Aksaray Şehit Önder Güzel Polis Meslek Eğitim Merkezi 26. dönem mezuniyet töreninde emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Bakanım. Arz ederim.
Teşekkür ederim.
Sol!
Kıt adur.
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Görev ve sorumluluklarımı bilerek, bunları davranış halinde göstereceğime, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Beni takip edeceksiniz. Ünlem ve üstüne yürümeye karar verenler asla ve asla durulmazlar. Türk gençliği.
26. dönem polis meslek eğitimlerini başarıyla tamamlayan, tamamı kadın öğrencilerimizden oluşan 391 öğrencimizin mezuniyet töreninde sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek biz çok zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Bütün dünyanın gözünün üzerinde olduğu, emellerinin ve planlarının hiç bitmediği bir coğrafyadayız. Anadolu'ya adım attığımız 1071 yılından bu yana hep var olma, tehdit ve tehlikelere karşı uyanık olma mücadelesi verdik. Burada devlet olmak, burada millet olmak, bu toprakları vatan tutmak, binlerce yıldır ayakta kalabilmek kolay bir iş değildir. Fedakarlık ister, özgüven ister, mücadele ister, azim ister. Dün olduğu gibi bugün de, yarın da emperyalizm ve onun karanlık emellerine alet olanlar her zaman birliğimize, bütünlüğümüze, huzurumuza, vatanımıza kastetmeye çalışacaklar. Zaman zaman sağ sol diyecekler, zaman zaman PKK diyecekler, zaman zaman FETÖ diyecekler. Ama ihanetin kendisi de, destekçisi de, özü de hep aynı olacak.
Kardeşliğimize ve birliğimizi bozmaya yönelik tüm saldırılara rağmen bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bir arada ve bu topraklarda, bu vatanda yaşamaya devam edeceğiz. Şükürler olsun, bugün artık çok daha güçlü bir ülkenin mensuplarıyız. Kendi kararını veren, özgüvenli, kimseden icazet almayan, başarılı ve güçlü bir yönetimiyle, yerli ve milli silahlarıyla, sanayisiyle çok daha sağlam bir Türkiye var. Ülkemizin her köşesine güvenlik güçlerimiz hakimdir. Her noktasında bütün asaletiyle devletimiz vardır. Coğrafyamızda yaşanan bütün olumsuzluklara rağmen ülkemiz elhamdülillah dünyanın en huzurlu, en güvenli ülkelerinden biridir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde dimdik yoluna devam etmektedir.
Anadolu insanı vefalıdır. Sizleri de öz evlatları bilip bağrına basacaktır. Buna emin olun. Şerefinizle giyeceğiniz ay yıldızlı üniformalarınızın her yerde saygı gördüğünü göreceksiniz ve buna şahit olacaksınız. Başlamak üzere olduğunuz bu kutsal meslek sizlere kolaylıklar ya da zenginlikler getirmeyecektir. Yorulacaksınız, üşüyeceksiniz, uykusuz kalacaksınız. Hatta kendi çocuklarınızın büyüdüğünü bile fark edemeyeceksiniz. Ancak bu meslek sizlere onurlu bir gelecek ve şerefli bir hazine verecek.
10. Başta Sayın Bakanımız olmak üzere protokolümüzün saygıdeğer konuklarına ve siz değerli misafirlerimize katılımlarınızdan dolayı şükranlarımızı sunuyoruz.
Merhaba. Ya biz teşekkür ederim. Zafer bizim. Düşüncelerimle çok uğraştım, çok istedim. 5 yıl uğraştım. Allah'ım sonunda nasip etti. İnşallah vatana, millete hayırlı bir evlat, hayırlı bir polis olmak istiyordum. Allah nasip etti inşallah. Mesleğimle de bu şekilde olur. Sayılırım Büşra Erdoğan Arderim. O da askeri personel. Babam, annem çok destek oldular bana. Her zaman oldular. Her zaman arkamda oldular. Polis olduğumda da her zorlukta da aynı şekilde. Kendileriyle gurur duyuyorum. İyi ki beni böyle yetiştirmişler, iyi ki böyle büyütmüşler. Vatana millete hayırlı bir evlat yetiştirmişler. Oldu da çok mutluyuz. Yani bu mesleğe nail olmak kolay değildi. Rabbim nasip etti, şükürler olsun. İçeri girememişler evet pandemi nedeniyle. Ailem gelemedi ama uzaktan izlemek için geldiler. Ta Samsun'dan kalkıp geldiler. Onları çok seviyorum. Vatana millete hayırlı bir evlat yetiştirdiler. Ben de onlara layık olmaya çalışacağım. Bundan sonraki ömrümde ülkeme, vatanıma, aileme.